Evet arkadaşlar, az önce bir e, şarj problemi yaşamıştık ki video da uzun, uzun olmuştu. Zaten iki parta bölmek lazımdı. Devam ediyorum. E, şimdi iki numaralı modellemede <clears throat> üç yollu vana boiler tarafına döndüğü zaman burada yeterli debiyi bulamayıp e, arızaya geçtiğinden bahsediyordum. İşte şuraya bir küçük buffer'cık, işte seksen litre, yüz litre bir ilave yalıtımlı tank ilave edip şuraya da suyun hacmini artırırsak işte bu cihazın arızaya geçmesinin önüne e, geçmiş oluyoruz. O zaman iki numaralı modelleme harika bir modelleme olarak hem sıcak su ihtiyacımızı hem ısıtma ihtiyacımızı karşılıyor. Hatta ve hatta burada yerden serinletme olarak ya da ilave fan coil'lerle e, bir soğutma sistemi de yapılabilir. Yaz konumunda ne olur? Bu buffer'ımızda soğuk su depolanır. Soğuk su depolanır. üç yollu vana boiler soğuduğu zaman ısı pompasını yazılım itibariyle ısıtma moduna geçirir. Döner buradan üç yollu vana boilerimizi ısıtır. Sıcak su ihtiyacımızı karşılar. Bu boiler belli bir dereceye ulaştığı zaman ise yine yazılım hisseder bunu. üç yollu vananın bu tarafa konumunu çevirmeden önce şu makineyi soğutma moduna alır. üç yollu vanadan sonra buraya soğuk su göndeririz. Burada soğuk su depolamaya devam ederiz. Pompayla alırız, onu yerden ısıtmaya göndeririz. Tavandan serinletmeye göndeririz. Fanko ile göndeririz ya da bütünleşik olarak bunların hepsine birden gönderip binamızı, dairemizi serinletebiliriz. Yani ısı pompasını bir vatandaş ısı pompasına yatırım yapıyorsa ayrıca V R F almasına da gerek yok bence. Niye? Fanko ile alır. E, V R F'de iki tane dış ünitesi, yani bir ısı pompası olacağına, bir de yanında V R F'si olacağına, e, yerden ısıtması var zaten. Yerden ısıtma kısmi olarak serinlemede yardımcı olur. E, kritik odalara birkaç tane de fan coil koymak suretiyle ilave bir V R F'ye ihtiyaç kalmadan ısı pompasıyla hem ısınmanızı hem de serinlemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada tabii güneş enerjisi buna da destek verebilir. Bir serpantinle boilere de destek verebilir. Soğutma yapılmayacaksa bu buffer'a da destek verebilir. Eğer soğutma yapılacaksa bu buffer'dan iki tane koyup birini ısıtmaya, birini soğutmaya koyup ısıtma olan modellemeye serpantinli model seçip güneş enerjisinden ısıtma desteği de alınabilir. Şimdi üç numaraya geçecek olursak bu biri ikiyi sileceğim. üç numarayı büyüteceğim burada. Kanaatimce şu ana kadar tecrübelerim itibariyle ısı pompasından ısıtma artı sıcak su artı güneş desteği için en mükemmel senaryoyu üç numarada anlatacağım arkadaşlar. Şimdi üç numaraya geç, geçmeden önce burada mimar kardeşlerimize bir göndermem olacak. Biz villalara gittiğimiz zaman bakın burada burada bir sürü buffer anlatıyoruz, boiler anlatıyoruz. Ee, bunlara hacim lazım, oda lazım, mekanik oda lazım. Maalesef Dairelerde, villalarda böyle bir oda bulamıyoruz. Kardeşim şurada bir kat planınız var. İşte odalar var, odalar var, odalar var vesaire. Ya şurada bir mekanik oda yapın ya da bodrumda yapın ya da çatıda yapın. Mimar kardeşlerimizden istirhamımız, bu bir villanın çelik depoya ihtiyacı var, su yumuşatmaya ihtiyacı var, hidrofora ihtiyacı var, ısıtmaya ihtiyacı var, soğutmaya ihtiyacı var. Dolayısıyla buffer'a, dolayısıyla boilere, hele hele bunların daha anlatmadığım genleşme tankları var. Bu su ısınınca genleşecek, ona bir tedbir alınması lazım. Genleşme tankı konulması lazım. Dolayısıyla var oğlu var. Minimum ben bütün villalarda en az ikiye üç, hatta çelik depo vesaire şu bu konacaksa yine en az iki buçuğa dört metre gibi bir mekanik oda mimar kardeşlerimizden tedbir almalarını rica ediyorum. Mekanik odasız villa olmaz arkadaş. Mutlaka mekanik oda olacak ki oraya evin ısıtmasıyla, soğutmasıyla, sıcak suyuyla, tesisatıyla ilgili hatta hatta e, oda daha büyük tutulup işte evin diğer e, bilişim odası, bilmem kameralar, bilmem onlar bunlar gibi diğer e, mekanizmalar da eklenebilir. Mekanik oda çok hayati derecede önem taşıyor. Mimarlarımız villa projelendirirken mutlaka mekanik oda tasarlasınlar diye rica ediyoruz. Şimdi en güzel senaryo şu ana kadar benim e, kurmasını çok sevdiğim ısı pompası artı yerden ısıtma artı güneş enerjisi artı sıcak su, bütün e, bu şeyleri, ihtiyaçları toparlayabileceğimiz, hatta şuraya not alayım. Isı pompası artı yerden ısıtma artı sıcak su hazırlama artı güneş enerjisi desteği desteği. Bunların tamamını birazdan anlatacak olduğum senaryoyla çok rahatlıkla kurabiliriz ve bir villanın bütün ısıtma, güneş enerjisi, sıcak su, yerden ısıtma vesaire gibi e, ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. İşte bunun için şuraya güzel bir, yakışıklı bir buffer planlıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane ısı pompası planlıyoruz. Tabii bu evin dışında, geri kalan unsurlar evin mekanik odasında. Hatta şunu çok yukarı taşımayayım, çatıya da çizeceğiz. Şurada bir de çatımız olacak. Şimdi buffer'ımızı koyduk. E, bir vatandaşın tabii sıcak suya da ihtiyacı var. Bir tane de boiler koyduk. Bu arada dipnot, sıcak suyu ısı pompasından tamamen ayırıp bir elektrikli kombiyle ya da bir termosifonla vesaire detaylarla da ayrıca ikinci bir sistem olarak da sıcak su üretmek mümkün. Hatta e, boiler, boil, ısı pompalı boilerler var. Onlarla da ayrıca sıcak su üretmek mümkün ama başka bir videoda değinelim onlara. Şu an halihazırda vatandaşta genel eğilim şu: ısı pompamı almışken hem ısınayım hem sıcak suyumu karşılayayım diye bir eğilim olduğu için mecbur böyle bu konuya yoğunlaşıyor, yoğunlaşmak zorunda hissediyorum kendimi. Buraya boilerimizi koyduk, buraya buffer'ımızı koyduk. Hatta ya unutmadan genleşmemi de koyayım, önemlidir. Genleşmesiz sistem olmaz arkadaşlar. Şöyle bir de genleşme koyalım ki e, güvenlikle ilgili tedbir almış olalım. Hatta boilerimize bile küçük bir genleşmeyle koruyabiliriz. Şimdi ısı pompasından suyumuzu aldık, buffer'ımızı ısıttık. Daha sonra buffer'ımızdan suyumuz geri döndü. Artık bu buffer'ımızı elli derecelerde tutabiliyoruz. Sonra biz iki numaralı senaryodaki gibi şuradan ısı pompasının buffer'dan önceki kolundan bu boiler'ı ısıtmak yerine pratik olarak şuradaki e, bir pompa ilave ederek halihazırda depoladığımız sudan da şu buffer'ımızı ısıtabiliriz arkadaşlar. O zaman işte cihazın arızaya geçmesi, ilave bilmem küçük bir hacim artırıcı tank gibi unsura da gerek kalmaz. Buradaki e, boilerimizin serpantinini buffer'ımızdan aldığımız suyla ısıtabiliriz. Sıcak suyumuzu hazırlayabiliriz. Bunu defalarca yaptım. Sahada da çok güzel çalışıyor bu arkadaşlar. Yani ısı pompasıyla buffer ısıttık. Buffer'dan aldık. Yallah gönderdik boilerimize. Şimdi bunun güzelliği nedir? Özellikle bazı firmalar var. Hatta isim de vereceğim. Kotsan'da bunun serpantinli modelleri var arkadaşlar. Şöyle. Burada bir serpantinli model ile tercih ederek çatıdan bir güneş enerjisi planlayıp şöyle gerek sıcak suya, bakın burada buffer'da depoladığımız için ve buffer'a güneş enerjisi desteği aldığımız için dolayısıyla yazın ısı pompası çalışması dahi güneş panelleri buffer'ı ısıtabilir. Biz de buffer'dan boilerimize enerji transfer edebiliriz. Şöyle bir burada bunun pompası da olacak haliyle. Şuradan da nokta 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 buraya dönecek. Dolayısıyla güneş enerjisiyle hem sıcak suyumuza dikkat buyurun otomatik olarak destek almış olduk. Hem de ısıtmamıza destek aldık, almış olduk. Dolayısıyla bir pompayla boilere buradan hat aldığımız zaman buffer'dan boiler'ı ısıttık. Nerede bunun yerden ısıtması? Şimdi bu buffer'da birden fazla delik var arkadaşlar. Şöyle. Birden fazla delik var.
Buradan yine bir hat almak suretiyle şöyle, tabi tahtada çok düzgün bir borulama çizilmiyor ama bunları tabi kazan dairesinde, AutoCAD'de vesaire çok güzel yerleştirmek mümkün arkadaşlar. Şöyle. Dolayısıyla aynı buffer'dan dikkat buyurun. Isı pompasından hem sıcak suyumuzu ısıttık hem de buradan yerden ısıtmamızı ısıttık. Dikkat buyurun. Aynı zamanda ihtiyaç halinde güneş enerjisinden de destek almak suretiyle bir ısı pompasıyla hem evin ısıtmasını hem sıcak suyunu hem de güneş enerjisi desteğini karşılamış olduk. Tabi burada önerilerim neydi benim? Bir beş yüz litre buffer'dı. Şimdi villaların misafirleri vesaire çok, üç yüz litre bir ısı pompası boileri. Yani normal boilerden farklı ısı pompası boilerleri. Şuradaki serpantinin boyu çok uzun. Kısa boiler olursa, yani serpantini kısa standart bir boiler olursa sıcak su verimi çok iyi olmayacaktır. Çünkü şu tankta zaten elli derece suyumuz var. Dolayısıyla şuradaki vatandaşın duş alabilmesi için e, buradaki serpantin çok çok uzun ısı pompası ısı pompası boilerlerinde her firmada e, bu ısı pompası boilerleri ayrı bir başlık halinde satılıyor. Buna dikkat edelim. Pompası boileri diyelim. Dolayısıyla bir ısı pompası boileri seçersek serpantin çok uzun olacağı için bu tanktaki dereceye yakın, yani bu tank elli ise kırk altı derece, kırk yedi derece sıcak su elde etmek mümkün arkadaşlar. Hele hele güneşte yetmiş dört derece, yetmiş altı derece su hareket ediyorsa, durduğu zaman yüzü de geçiyor ama şu pompamız hareket ettireceği için biz sensörle ölçüp güneş şuranın artı beş üstüne alındığı zaman, yani bu pompayı tabii güneş akşam yok. Biz bu pompayı akşam çalıştırsak tankı soğutur bu paneller. Bir küçük bir e, otomasyon panosuyla şuraya da bir sensör koymak vasıtasıyla elli artı beş olursa paneller, sen bu pompa çalış, e, elli beşin altındaysa dur diye bir modelleme yaparsak güneş enerjisinden ister sıcak suya aktarılacak kadar bir iki üç panel koymak suretiyle, ister tüm eve aktarılacak kadar on on beş yirmi panel koymak suretiyle ısıtma desteği de almış olabiliriz. Dolayısıyla beş yüz litre bir e, buffer tank koyduk, üç yüz litre bir e, sıcak su boileri koyduk. Böylelikle bodrum zemin artı bir ya da zemin artı bir standart bir iki katlı üç katlı villanın bütün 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 ihtiyaçlarını efendim e, mevsime bağlı olarak, alana bağlı olarak gerek bir ısı pompasıyla gerekse şöyle ikinci ısı pompasını da ilave ederek, eğer kilowatt yüksekse bir on altı da buraya ilave ederek, ki mevsim soğuksa bunların on bir on iki K W verebileceğini ancak bir önceki e, çalışmamda sizlere izah etmiştim. Bunu da buradan bunu aktarmak suretiyle iki cihaz birden bu buffer'ı destekleyebilir. Ya da buraya ikinci ısı pompası koymayıp e, doğalgaz geldi. Hiç tesisatınızı bozmadan buraya bir tane de doğalgazlı kombi koyup Buffer'a bağlayıp hiçbir yeri sökmeden vesaire, bu kombi içeride konabilir tabi, o da ayrı mevzu. Bu buffer'a ikinci bir destek verebilerek gerek ısı pompasıyla, gerek kombiyle, gerek her ikisiyle buffer'ımızı hızlıca ısıtıp bunu hem yerden ısıtmada hem sıcak suda efendim değerlendirmemiz mümkün olur. Sadece burada soğutma işin içine girerse handikap oluyor. Çünkü güneş enerjisi buna destek vereceği için bu sefer buffer'ı ikiye çıkarıp fan coil hatlarına buradan da üç yollu vanayla bir soğutma için buffer koyup aynı ısı pompamızla tek ya da ikiz ya da üç ısı pompamızla sıcak buffer'la ısıtmayı, sıcak suyu ikinci bir soğuk buffer'la da yerden serinletmeye ya da fan coil'e ya da tavandan serinletmeye vererek böyle bir kazan dairesinde hem ısıtmamızı hem soğutmamızı hem sıcak suyumuzu hem de güneş enerjisi desteğimizi sağlayabiliriz arkadaşlar. Benim şu ana kadar naçizane e, uyguladığım ve müşterilerime de önerdiğim kazan dairesi kurulum alternatiflerinden bir tanesi. Tabii ki kazan dairesi birden fazla alternatifle kurulabilir ama fiyat, e, fayda, e, verim, konfor gibi ve birden fazla besleme, birden fazla da tüketim. Hatta burada havuz da olsa bir delik de burada var. Bol bol, bol delik olduğunu bahsetmiştik. Buradan bir de pompa koyup havuzun eşanjörüne de efendim hat gönderip ısı pompamızın gücü yettiği müddetçe havuzumuzu dahi bu kazan dairesi modellemesiyle bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Benim şu ana kadarki tecrübelerim bu kazan dairesi modellemesinin, yani onlarca modelleme yapılabilir ama o onlarca modelleme arasında bir kazan dairesini en iyi bir müşterinin ihtiyaçlarına böyle nokta atışı cevap verebilecek en iyi senaryolardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ee, şu ana kadar anlattıklarım içerisinde sorular gelirse onlara da ayrı ayrı videolar çekmeyi planlıyorum. Tabi burada boru çaplarından hiç bahsetmedik. Boru çapı ayrı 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 bir uzmanlık alanı ama hiçbir şey bilmiyorsan kalın çek. Bu şeyimiz bu olsun, mottomuz. Ya bunların hepsini bir bir çeyrek çek kardeşim. Hiçbiri zarar etmez. Bundan buffer'dan boiler'e bir bir çeyrek gitsin. Buffer'dan yerden ısıtmaya bir bir çeyrek gitsin. Isı pompasından buffer'a bir bir çeyrek geçsin. Serpantinden güneş enerjisine bir bir çeyrek gitsin. Tabi bunlar hesaplanır. Alanlar büyüdükçe, paneller büyüdükçe, boiler büyüdükçe, buffer büyüdükçe, ev büyüdükçe bu çaplar kalınlaşacaktır ama konumuz böyle standart iki katlı, üç katlı villa olduğu için bu kazan dairesinin içinde, makine dairesinin içinde ta ki yerden ısıtmanın ikinci kolektörüne kadar hepsini kırklık boruyla yap kardeşim. Bu kadar basit. Yani hiçbir şey bilmiyorsan kalın boru, hiçbir şey bilmiyorsan kalın boru. otuz ikilik borudan villalarda mümkün olduğunca ısıtma tesisatlarında, soğuk su sıcak su ayrı bir mevzu ama ısıtma tesisatlarında mutlaka çaplarımızı, özellikle tesisatçı kardeşlerimiz maalesef çok e, bu konunun hesaplarına maalesef vakıf değiller. Onun için önerimiz mutlaka Kalın boru çaplarıyla bu işi yapmak. Pompa debileri ayrı bir konu, pompa hesapları ayrı bir konu. Genleşmeler vesaire, bunların boyutlandırmaları tabii ki e, farklı farklı binalar için, farklı farklı projeler için farklı farklı mühendislik çalışmalar istiyor. Ama biz standart böyle e, Kayseri için konuşalım, Çay Bağları'nda, Antalya için konuşalım, Döşemealtı'nda vatandaş bir iki katlı, üç katlı bir villa yaptırıyor. iki yüz üç yüz metrekare e, ya da işte yüz elli iki yüz metrekare bir villa yapıyor. Geneli itibariyle kullanabileceğimiz litreler, modellemeler, çaplar, işte yirmi beşe sekiz pompalar, e, yaklaşık olarak bu modellememizi hayata geçirecek çalışmalardır. E, videolar çok uzun oldu biliyorum. E, izlenmeleri kiminin üç dakika, kiminin beş dakika, kiminin yedi dakika sürüyor ama eminim birileri, birileri işte öğrenciler, yeni mezunlar, bu işe yeni başlayanlar ya da işi uzun süredir yapıyorsa bile kendini geliştirmek isteyece, isteyenler, firmalar, mühendisler, tesisatçı kardeşlerimiz ya da ya da evine, en çok sevdiğim müşteri modelidir, evine bir hizmet almadan önce derinlemesine araştırma yapıp doğru insanı arayan, profesyonel insanı arayan, işini bilen insanı arayan, liyakat sahibi insanı arayan müşterilerimiz bu videoları eminim ki baştan sona izleyeceklerdir. Biz ve bizim gibi profesyonel firmalara ulaşmaya çalışacaklardır. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. <coughs> Axem Yerden Isıtma Sistemlerinden Tahir Akdağ ben. Bütün e, müşterilerimize, firmalara, mühendis kardeşlerimize, tesisatçı kardeşlerimize, sektörde faaliyet gösteren firmalara, malzemecilere, müşterilere, A'dan Z'ye bütün dinleyenlere selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyorum. İyi akşamlar diliyorum.